Merhaba arkadaşlar, Bursa'dayız. Mustafa abimizin iki bin on beş model Mondeo Titanium aracındayız. Aracımızın arkadaşlar bize gelme amacı I P C hayalet ekran yazılım güncellemesi, aracımızda diğer bulunan gizli özelliklerin açılması ve dört kapımızda da tırtık vardı. Ee, daha önceki videolarımızda da bahsetmiştik. Bazı arka kapılarda tesisat eksikliği olabiliyor ama bu aracımızda hepsi tam çıktı ve dört kapımızın keylesi de aktif hale geldi arkadaşlar. Şimdi bunu, e, Mustafa abimizle test edelim. Abi kapıyı açıp kilitler misin? Gördüğü gibi dokunduğu gibi kilitledi. Şimdi açalım. Elini attığı gibi açılıyor. Arka kapıyı da deneyelim. Gördüğünüz gibi kilitleniyor. Açalım abi. Diğer kapılarımızı da gösterelim. Şimdi yolcu kapısındayız. Kilitleyelim abi. Gördüğünüz gibi kilitlendi. Açalım. Tamamdır. Diğer arka kapımızı da gösterelim. Görüldüğü gibi dokunduğu gibi kilitliyor. Elimize attığımız gibi açıyoruz. Kapıları kilitleyelim abi şimdi. Şimdi bagajı açalım bir de. Kapılarımız kilitli olduğu halde bagaj antenimiz sayesinde bagaj kapağını da açabilmektedir arkadaşlar. Keylesimiz sorunsuz çalışmaktadır. Anahtar alayım abi. Şimdi yapmış olduğumuz I P C hayalet ekran yazılım yüklemesini gösterelim. Şu an, e, son zamanda en favori olan mavi ekran. Bu aracımıza da Mustafa abimiz mavi ekran yüklemesini istedi. Görüldüğü gibi. Şimdi
Musullu küçük ev aletleri.
görüldüğü gibi arkadaşlar gayet şık bir görüntüye sahip. Aynı zamanda arkadaşlar dijital hızımızı aktif hale getirdik. Şöyle göstereyim. Ee, bu yazılım yüklemesi sonrasında dörtlü yol bilgisayarımız geldi. Yakıt ekonomisinde anlık, e, yakıt geçmişinde görebiliyoruz günlük olarak. Daha sonra arkadaşlar, e, lastik basınç kontrol değerlerimizi aktif hale getirdik. Şu an resetleme yaptığımız için bir on on beş kilometre sonra, e, çizgi çizgi olan yerlerde mevcuttaki lastik hava basınçlarımızı ölçerekten yazacak arkadaşlar.
Çok güzel oldu lan. Dört kapıda açıyor şimdi anahtarı.
Şimdi ayarlar menüsüne gelelim. Alarm sistemini de aktif hale getirdik arkadaşlar. Kilitlerimize araç hareket halinde otomatik kilitlemesini aktif hale getirdik. Daha sonra yağ ömrümüz anlık olarak gösterecek arkadaşlar. Aynı zamanda, e, aracımızda kapı kilitleme korna geri bildirimini de aktif hale getirdik. İkinci basmada gördüğünüz gibi sesi duydunuz. Sync iki ekranımızda tarih saat bekleme ekranını da aktif hale getirdik. Mustafa abimize hayırlı olsun. Güzel günlerde kullansın. Yaptırmak isteyen arkadaşlar açıklamalar bölümündeki numaramdan bana ulaşabilirler.